Tekrar beraberiz. Az önce yayınımız koptu. Yayın koptu. Şu an tekrar sizlerle beraberim. Tekrar geldim. Evet. <laughs> Evet. Tekrar yayındayız arkadaşlar. Demin yayın koptu. Sağ ol sür. Evet, şunun grafik ayarları kabulleyelim. Grafik ayarlarını yüksek çekelim. Evet. Sesimiz yüksek. Sesi kısacağım biraz da. Deminki ayarları bir daha. Tamam. Güzel. Şurada hemen bir keskin nişancı atışı yapacağız. Sen sus. Sen de. Vallahi iki mermi. Çat bir. Şu iki. Biraz sesini açacağım. Düşman tanklarını yok edin. Anti tankları yok edeceğiz. Şöyle bir alalım. Öldü, tamam. Güzel. Hops.
Çat. Ya demin bunları yemedik mesela. Bayağıdır yokuz ya. Bir hastalık girdi anam. Sen şöyle sus. Sen şöyle sus. Sen şöyle git. Sıralı gideceğiz belli.
Blow this gun up and let's get the next one.
Ulan namussuza bak. Hop tamam. Güm.
Keep moving, comrades, to the next gun!
Diğer makinalıya da nasıl diğer makinalıya kardeş. Şunun sesini biraz vereyim ya. Heh. Sağ ol sakallı dayı ya. Bayağı işte dediğim gibi hastalık mastalık derken. Vay namussuz. Buna ne yapsak kardeş? Lan oy tuş. Yani buradan gidiş var mı acaba? Onu merak ediyorum da. Şuradan gitmeyi deneyelim bakalım. Yok abi. Ya bizim tank almamız lazım. Tank alamazsak yapacak bir şey yok. Şöyle ay ay ay. Diğer nereden gideceğiz lan? Atarız tabi abi böyle. Böyle atarız.
No retreat.
Ne ara gördün beni?
We need to get those flak guns. Get our tanks through.
Al kardeş. Al kardeş. Al kardeş. Ayıpsın ya. Al şunu da hallettik. Al şunu da hallettik. Tamam kardeş, sen de halledelim.
Blow this gun up and let's get the next one!
Demin niye kaydetmedin namussuz?
Keep moving, comrades, to the next gun!
Vallahi patlayacak. Heh, güzel kurtardı. Ya şeref ya. Şeref ya, böyle olmaz kardeş. Şunu da patlatak. Hiç can yok yalnız, sıkıntı orada. Granate dedi. Olsun. Cartlar curtlar. Sanki tank var. Tank bizim tanklar ha. Hı. Ben gideyim tamam. Önden ben gideyim hep. Hep ben gideyim önden. Güzel ama iyi şeyde oturduk. Vallahi. Oy. Biraz da siz gidin la. Tüm riskleri ben mi alayım? Namussuzlar. Hücum çatıya yetişir. Tanklar gelene kadar hattı tut.
Hang on! Hold the line, Get our tanks through!
Bir.
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, dört mumdur, yedi mumdur dedik. Allah Allah Allah. 6 mum. Ya da Deli Yürek'te dediği gibi 1 Martin, 2 Martin. Ha bu 8 Martin. Bakayım var mı? Ulan kardeş can yok can. Koşun yoldaşlar. Oğlum setlerin arkasından, örtülerin arkasından. Setlerin arkasından, örtülerin arkasından. Hadi yürüyün lan. Koşun. Tanklar zaten meydanda. Oo, biz Berlin'e gelmişiz ya. Dem Deutschen Volke. Almanya bilmem nesi. Meclisi. Şuradan şöyle. Şunları şöyle temizledik mi? Oğlum camman yok mu lan? Ya geri zekalı gibi konuştunuz ya. Senin nesin lan? Samix. Boşuna çıktık buraya kadar ya. İyiydi de. Yalnız hiç can yok. Bu çok kötü. Allah. Sen şöyle git canım. Sen şöyle git canım. Tamam.
We have to get onto that
Sen şöyle git canım. Lan oğlum öleceğim lan. Allah canımızı alsın değil mi? Dayı gittikçe gidiyor vallahi hiç. Aa, çatıya vardık zaten.
Get that flag up! Fast!
Aha, bayrak geldi.
Berlin is
Hadi yurttaşlar haydi. Berlin bizim. Berlin düştü. Berlin düştü. Aha ve oyun bitti.
Mother, a few days ago, we waved the flag of the motherland over the top of the Reichstag in Berlin.
Call of Duty'yi bitirdik. Ses açalım ya.
The war, at last, seems to be coming to an end.
En sonunda. Evet, gerçek görüntüler eşliğinde Call of 1'i bitirdik böylece. Halk özgürlüğüne kavuşuyor.
There is very little fighting left in the enemy. Soon I will be returning to our home.
Esir Alman askerleri.
There are German prisoners of war everywhere.
Evet. İkinci Dünya Savaşı'nın sonu.
Today, I crossed the Elbe River in Germany and shook hands with an American soldier.
Elbe. Yanılmıyorsam Elbe Nehri.
Although I could not understand anything he said, I felt this man was my brother.
General Patton. Rus askerleri ve Amerikalılar.
And I think he felt the same.
Ruslar ile Amerikalılar beraber. Görev başlamak için tıkladık. Ama oyunun başından itibarenki sahneleri tekrarlıyor şu an. İlk Fransa'dan girdik. Fransa hattındayız. Omaha sahilindeki D-Day'i atlattık. Omaha sahiline doğru süzülüyoruz. Daha doğrusu Omaha sahilinden girdik. Gidiyoruz şu an. Ya bu çok kısa oldu ya. Yani bayağı kısa oldu bu. Bayağı kısa oldu, bitti. Yani şimdi bu son jenerikte ise zaten oyunun başından sonuna kadar ne yaptığımız yer alıyor. Hala Fransa'dayız. Amerikalılar da tarafında. Belçika hattına doğru. Evet, burada da Alman mevzilerinde Alman toplarını imha ettiğimiz sahneler buralarda.
Cidden fazla kan dökülen bir savaş. Gerek asker gerek sivil. Call of 1'in en sevmediğim yanı gerilim müzikleri. Yani sürekli bir da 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 dat veriyor, gerilim müziği veriyor durduk yere. Bayağı geriyordu. Oyunun kendisi sahnesinden çok, yani aksiyonundan fazla gerilim müziğinin etkisi vardı. Ya bunların da beraber üzerine artı bir baskı oluşturuyor mu? Evet, oluşturuyor. Özellikle bir de bunu orta seviyede oynarsanız daha da fazla oluşturuyor. Bir eksisi ise makinalı tüfekçileri ya da askerlerinin atışı. Makinalı tüfek sizi bir kere görmeyesi dursun. Siz onu görmeseniz bile o sizi hemen görüyor. Saklanma ihtimaliniz olmuyor bile yani. Ne kadar saklansanız da hemen atışına başlıyor adam, devam ediyor. Öyle bir eksisi var. Bazı yerlerde dediğim gibi müziğin etkisi ya bu olumlu bence. Çünkü gerilim arttırıyor. Neticede bir savaş oyunu. Ve buna göre bir gerilim yapıyorsunuz. Bazı yerlerde hızlı davranmanız gerekiyor. Bazı yerlerde çok hızlı şekilde ilerlemeniz gerekiyor ki özellikle demin düşman tankını imha ettiğimde bunu gördüm. Çünkü tank hiçbir şekilde tank imha edecek bir roket atarım yok elimde. Ne yaptım? Dibine kadar sızdım. Ondan sonra fünyeyi kurdum ve havaya uçurdum. Onun dışında tank görevleri güzeldi ve keyifliydi. Tek sıkıntı dediğim gibi <laughs> makinalı tüfekçilerin sizi görüp kaçamamanızın, sizi biçmesi. En çok zorlandığım görevlerden biri de nere diyebilirim? Baraj görevi. Daha doğrusu baraj görevinden sonra kaçışımız. O kaçışta bayağı zorlandım. Çünkü sebepsiz yere araç birden patlıyor. Sebebini anlaman gerekiyor. Onun etkeni oldu. Baraj görevinde zorluğum şu oldu. Barajda nereye gideceğimi bilemedim yani. Oda gibi bir yere giriyorum ve bildiğin nereye gidersem gideceğim. Yer yok. Diğer zorlayan V2 füzelerini patlattığımız görev. Ya onda da şöyle bir sıkıntı var. Yine korumanın içine giriyorum. Ne gidecek yeri bulamıyorum. Labirent gibi sürekli. Bir oraya bir buraya. Acaba doğru yerde miyim? Yanlış yerde miyim? Onun sıkıntısını yaşadım.
Genel itibariyle güzel bir oyun. Yani bu daha önceden de birkaç defa bitirdim. Yine aynı heyecan ve aynı keyif devam ediyor. Bu seferki farkımız şu oldu. Canlı yayında bitirmeye çalıştım. Ki başarılı oldu mu? Evet, bitirdik yine. Başka bir sıkıntıdan bahsedecek olursam Alman silahlarının çok güçlü olması ve işte demin bahsettiğim bu stres oluşturan müzik yine geldi. Yani özellikle baraj görevinde ya da sessiz sakin ilerlemeniz gerekecek yerlerde bu müzik sürekli çaldı ve artı bir stres oluşturdu, artı bir baskı oluşturdu. Bununla ilgili diyecek başka bir şeyim yok. Cepheler gayet güzeldi tabii. Onun dışında hani oynayışlar falan gayet başarılıydı. Grafikler olsun. O dönem için grafikleri de cidden çok güzeldi. Silah. Ha, ayrıca Kaptan Price detayı. Kaptan Price'la ilk tanıştığımız yer buraydı zaten, bu oyundu. Onu bir Alman dehlizinden kurtarıp alıyoruz ve kurtarıyoruz. Oradan sonrası tüm Call of Duty serilerinde bizle beraber. Diyeceklerim bu kadar. Oyun güzel. Ha, şunu da ekleyeyim. Bazı radyo imha görevleri var. Mesela gidiyorsunuz, radyoyu imha et. Alman telsizini imha et. Oradaki Alman telsizlerinde geçen sesler de çok güzel, böyle o hissi veriyor. Sert böyle birden ateşli alevli bir konuşma. Güzeldi. Oyunu tavsiye eder miyim? Evet. Oyunu her zamanki gibi tavsiye ederiz. Hepinize teşekkürler. Tekrar bir yayın yapacağız. Bu çok kısa sürdü. Görüşmek üzere.